Merhaba Koç burcunun kadınları ve erkekleri, Haziran'ın ilk haftasına giriş yaptık. Haziran'ın Haziran ayının ilk haftasında Koç burcu kadınına ve Koç burcu erkeğine bakalım kartlarımdan nasıl uyarı gelecek ve ben bu uyarıları size nasıl ileteceğim. İlk önce Koç burcu kadınları ile yorumlarıma başlamak istiyorum. Daha sonra Koç burcu erkekleriyle yorumlarıma devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Koç burcu kadınları Haziran ilk haftası itibariyle bakalım Koç burcu kadınlarının aşk hayatı, kariyer yaşantısı nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Koç burcu kadınları başlamış olduğunuz işte, başlamış olduğunuz veya devam ettirdiğiniz, hala süregelen bu zaman zarfında sizin e, hangi üzeri, iş üzerine çalışıyorsanız burada bir yükselişiniz, yükselişinizden ziyade farklı bir e, alanda kendinizi, farklı bir e, yelpazede kendinizi göstermeniz çok olasılı bir ihtimal Haziran'ın ilk haftası itibariyle. Hangi konuda, hangi iş alanında, hangi kariyer anlamında e, kendinizi e, ilerletmek istediyseniz ve bu işin devamlılığı için çalışmalar gösterdiyseniz, eğitimler aldıysanız bu eğitimlerin verimini almış ve bu eğitimlerin artık bittiğinin haberini veriyor kartlarım. Yani artık siz işinizin gerçekten ustasısınız ve artık bu hafta Haziran'ın ilk haftası itibariyle yeni bir başlangıca, yeni bir işe, yeni bir e, çalışma hayatı da denilebilir. Yeni bir çalışma alanı da e, gelebilir bu hafta için size Sayın Koç burcu kadınları. Aynı zamanda Koç burcu kadınları sizin e, bu göstermiş olduğunuz performansla kaynaklanan, sizin sektörel anlamda hangi alanda çalışıyorsanız, sektörel anlamda çalıştığınız yerlerde sizin bir takım rakipleriniz ve rakiplerinizin olduğu ortamlarda veya e, iş arkadaşlarınızın ya da normal sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınızın, akrabalarınızın ya da e, yakın aile kişilerince sizin e, bir şeyleri kurcalamanız, bir şeyleri incelemeniz, bir e, olayın üzerine gitmeniz ya da bir olayla bağlantılı olarak ilişkinizi kesmek hususundaki ya da e, hayatınızdan artık bir insanı çıkarmak mı istiyorsunuz? Ya da bir olayı artık bahsetmemek, gündeme getirmemek için verdiğiniz bu savaşın sonucunda bu saydığım kişiler, yani şu an sizi siz yapan ve sizin hayatınızda olan bu kişilerin Bir takım tartışmalar doğrultusunda sizin e, belki de hevesinizi kıracak, belki de işinize engel olacak, belki de sizin e, önünüze set vuracak bir takım sorun ve problemler yaratacaklarmışlar bu hafta itibariyle. Ve siz geçmişten gelen sorunlarla, geçmişten gelen dedikodularla ya da geçmişte yaşadığınız olayların bütününün artık kapanması için sıkı bir e, ağız dalaşına ya da sıkı bir kavgaya ya da e, kendinizi artık başka bir yelpazede, başka bir işte görebilmek için e, hayır, hayır demeyeyim, yapacağım ve yapamayacaksın gibi böyle çok ince noktada sizi tutacakları bir zaman aralığından bahsediyor kartlar. Siz bir başlangıç yapmak istiyorsunuz fakat o başlangıçtaki maalesef ki e, önünüzdeki bu ön, ya önünüzdeki demeyeyim. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz ama o başlangıçta maalesef ki geçmişten gelen problemler ve sorunlardan kaynaklanan anlaşmazlıklardan gelen sıkıntılar önünüze e, set vuruyor ve siz bu setin vurmasını aslında sevinin. Çünkü kartlar der ki bunların zaten bir şekilde açığa çıkması gerekiyordu. Bunlar zaten gündeme gelecekti. Siz yeteri kadar farkındalıklarınız içerisinde bulunun. Bu sorunlar zaten vardı. Yeni oluşmuş sorunlar değil. Bunlar zaten gündeme gelecekti. Siz ne kadar kendinizi olaydan e, pasif bir pozisyonda, yani e, sinir yapmadan, e, algılarınız açık, karşı tarafın sinirini bile e, gözlemleyebilecek bir farkındalık içerisinde olun der Koç burcu kadınına kartlar. Kartlar Koç burcuna, Koç burcu kadınları, evet siz yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz ama karşı taraftaki insanlar sizin yeni bir başlangıç yapmanıza ya da yeni sorunların bitimiyle ilgili al vermiş olduğunuz kararlara biraz karşı çıkıyorlar. Bu karşı çıkmalarının nedeninin sebebi de sizin artık e, bu insanlarla irtibatınızı kesmeniz ya da bu insanlarla irtibatınızı kesmekten ziyade e, artık farklı bir boyuta, farklı bir mekana, farklı bir duruma geçişinizin sağlanması için bu kavgalı ya da tartışmalı ortamların yaşanması gerekiyordu. Bu hafta bu, bunları biraz yaşayacakmışsınız Sayın Koç burcu kadınları. Sizin aslında şimdi ilişki pozisyonunuza geldiğim zaman erkek arkadaşınızla, eşinizle, hayatınızda bulunan adamla ilgili olmayışının ya da bu hafta süregelen zaman zarfındaki, bu haftaki pozisyonda, bu haftaki zamanda sizin e, yaşamış olduğunuz ilişkiler ve yaşanmışlıklarınızdaki o ilişkilerin sanki erkek arkadaş yaşanmışlıklarınızdaki erkeklerin ilişkinize e, girmesiyle, ilişkinize yorum katmasıyla e, saçma sapan böyle bir mevzuda o insanların da bir arada bulunup da tekrar tekrar mevzuların e, harmanlanması ve bu e, mevzuların harmanlanmasıyla birlikte şu an bulunduğunuz erkek arkadaşınızla tartışma ortamı yaratacağınız bir e, zaman zarfından bahsediyor Koç burcu kadınları için kartlar. Aynı zamanda dostlarınızın ve arkadaşlarınızın da e, arada bulunduğu, tanıdık çevrenizin de aynı e, ortam arkadaşlarınızın da birlikte olduğu ve e, ayrıldığınız erkeğin e, gündeme gelerek ya da akraba ve e, aile sorunlarınızın şu anki zaman zarfında gündeme gelmesiyle, hani biraz önce dedim ya, geçmiş yaşantınızdaki sorunlar, setler hayatınıza engel olacak. Bir takım başlangıçları yapmanız için bunlar zaten yaşanmıştı ve bunların e, ön plana çıkması gerekiyordu. Bu ilişki anlamına bakıldığı zaman sizin e, bu geç, şu anki yaşantınızda olmadan ama daha önceki yaşadığınız erkek arkadaşınız ya da partneriniz ya da muhatap olduğunuz ya da sizinle sevgili olmak istedi ama siz red cevabı verdiniz. Adam ısrarla aşık olmuştur. Israrca bir şeylere temkinli bir şekilde sizin peşinizden geliyordur, size yalvarıyordur, öyle yapalım, şöyle yapalım falan ama siz hani artık bu problemin ortadan kalkması için inanılmaz derecede bu hafta e, kafanıza koyduğunuzu yapmak durumundasınız. Çünkü sizin artık bir şeylerin bitimiyle ilgili bir hayat çizelgeniz var. Belki de bir göç, belki de bir mekan değişikliği, belki de bir iş değişikliği ile ilgili gelen bir e, setin arkasından gelen bir bitim ya da bir başlangıç. Bu başlangıçlarda ya da bitimlerde kavgalı bir ortamın ya da tartışmalı bir ortamla savrulacağınız Haziran'ın ilk haftası sizi beklemekte Sayın Koç burcu kadınları. Koç burcu kadınları e, bu periyotta kartlar der ki e, evet, sizin geçmişten gelen bir takım bilinmez, bilin, bilmediğiniz olayların gündeme gelmesi ve bilinmedik olayların gündeme gelmesiyle tartışmalı ortamların daha da artacağı, belki de dedikodu ortamı olabilir, belki de um, aileyle ilgili, akrabalarınızla ilgili e, senelerdir bilmediğiniz kardeşiniz vardır. İşte buldum kardeşimi, yıllardır arıyorum dediğiniz kardeşinizi bulmanız gibi böyle inanılmaz derecede e, ruhani anlamda da farkındalıklarınızın olacağı ve e, bilmediğiniz bir olayın gündeme gelmesiyle belki tartışmalı bir ortama sürüklenecek bir zaman zarfından bahsediyor Koç burcu kadınları için. Belki de, yani ben tabii ki bunu temenni etmem ama belki de eşinizin bir kadın arkadaşı ya da bir kadın arkadaşıyla münasebetinden kaynaklanan ve yanlış anlaşılmalardan dolayı sizin artık bir şeylere tahammül edemeyeceğiniz, artık görüşmesini istemediğiniz kıskançlıktan kaynaklanan bir sorunun artık gündeme gelmesiyle siz bu hafta biraz e, kaoslu, enerjinizi biraz daha böyle e, fevri, kendinizi fazla böyle çıktı olarak gösterebileceğiniz bir hafta sizi bekliyorum Sayın Koç burcu kadınları. Gelen uyarıda da der ki lütfen olaylara birazcık farkındalıklarla yaklaşalım. Zaten bu olaylar yaşanmış. Bu olayları kabul edelim. E, bu olayların üzerinden nasıl gelebilirsiniz, nasıl aşabilirsiniz ya da e, sinir hakimiyetinizi, duygusal çöküntülerinizi ve ruhsal olarak kendinizi bedensel olarak e, olaya nasıl hazırlayacağınızın e, çözümlerini arayın der. Hani kavga, gürültü, stres, ağlamak, işte kendinizi göstermek için hırçınca davranıp kötü sözler sarf etmek yerine e, alınan bilgilerinin bilgilerin doğruluğu <clears throat> doğruluğundan ziyade alınan bilginin doğruluğu haricinde ani çıkışlar, ani parlamalarla gelen bir sıkıntıyla arkadaşlıklarınızın bitimine, akrabalıklarınız, ilişkilerinizin sonlanmasına, yani bir kavga, bir tartışma ve bu tartışmanın doğrultusunda bir bitişten bahsediliyor kartlarda Sayın Koç burcu kadınları. Ama zaten bunların da bitişimi, bitişiyle birlikte, bu ilişkilerinizin sonlanmasıyla birlikte hayatınızın yeni bir akış dönemi, yeni bir e, zaman dilimi, yeni bir e, ortam, yeni bir çevreye girişinizin olması için zaten bunların bitimi gerekiyormuş. Artık geçmişinizi yeni yaşantınıza, yeni hayatınıza nefes almak için, hayatınızı daha iyi idame ettirmek, etrafınızdaki enerjiyi daha iyi algılamak ve kendinizi anlatabilmek için geçmişteki zaten bu problemleri belki de hayatınızdan silmek için bu tartışmalı ortamın yaşanması gerekiyor. Ben artık hani kartlardaki e, mesajı vermek durumundayım. Bu yüzden Koç burcu kadınları e, sizin yeni bir zamanla geçiş yapabilmeniz için zaten bu sorunlar, bu geçmiş yaşantıdaki e, problemler e, üst üste üst üste akışında seyredecekmiş. E, siz e, kendi farkındalıklarınızda olmanız gereken bir hafta sizi bekliyor der Koç burcu kadınları için kartlar. Koç burcu kadınları Haziran'ın ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Şimdi Koç burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Bakalım Koç burcu erkekleri Haziran'ın ilk haftasında nasıl gözüküyor enerjiniz? Koç burcu erkekleri Haziran ayının ilk haftası. <clears throat> Sizin de artık başlamak istediğiniz, çekindiğiniz konular, olaylar ne varsa gündeme geliyor. Siz de artık e, takip ettiğiniz olayların peşinden gitmek, başlama güdüleriniz, e, tek başınıza, hatta tek başınıza e, yeni bir projeyle, yeni bir işte, yeni bir düşünceyle hayata, hayatınızın idamı için başlatmak istediğiniz e, atılımların giriş, girişken ruhunuzla birlikte e, ve çevrenizi koordine ederek hangi insanları kullanabileceğinizin farkındasınız. E, hangi işi yapabileceğinizin artık tam olarak temkinli olarak e, ne yapacağınızı biliyorsunuz ve başlamak için ve hayatın enerjisine devam edebilmek için ve e, bu yeni işinizde başarı sağlamak için fazla insanları etrafınıza sokmanı, sokmanızı, e, fazla insan etrafınıza sokmak değil de işinize fazla insanları sokup da dallandırıp budaklandırmak istememe eğiliminiz söz konusu. Tek başınıza kendi hayatınızı idame ettirmek, tek başınıza verdiğiniz kararlar doğrultusunda hayatınızı yönlendirmek ve tek başınıza e, verdiğiniz karar doğrultusunda e, işi idame ettirme hususundaki e, nereleri kullanabileceğiniz hususunda tüm e, çalışmanızı, sisteminizi ve hareket planınızı buna göre yapmışsınız, koordine etmişsiniz, etrafınızdaki insanlarla sizinle birlikte koordine, herkesle anlaşmışsınız, herkesle e, iş bütünlüğü içerisinde çalışma hareketi içerisindesiniz. Bakın e, şimdi hepsi kılıç açıldı. Kılıç demek bir şeylere başlıyorsunuz. Artık e, bir şeylerin mücadelesini vermek ve bu mücadelede de kendinizi e, ispatlamak değil. Artık siz çünkü bu işin ehlisiniz, bu işi biliyorsunuz. Etrafınızdaki insanların da iş yapabilme gücünü, nelerle e, karşılaşabileceğinizin hepsinin farkındasınız. E, ne yapmak istediğinizi artık gözünüzü karartmış bir haftaya giriyorsunuz. Bodozlama dalınan bir Haziran'ın ilk haftasından bahsediyor. Koç burcu erkekleri için kartlar. Koç burcu erkekleri öyle bir haftaya başlıyor ki yeni olan, yeni açılan, yeni fark edilen ya da yeni olgularla oluşan her olayda kendinizi bulabileceğiniz ve bodozlama girip tek başınıza mücadele vermek, aynı zamanda çevrenize de yararlı olabilmek için ya da çevrenizdeki insanları da bünyenize toparlamak için ya da yardıma ihtiyacı olan ya da yapabileceğine inandığınız arkadaş çevrenizdeki insanları da bünyenize alabileceğiniz bir Haziran ilk haftasından bahsediyor kartlar. Ama e, şöyle de bir iş var. O kadar e, ruhani anlamda çökmüş ve tekrar bir e, yıkımdan, yıkım ile karşılaşır isek, tekrar bir e, Allah'ın sopası yoktur deyip başka yerden bir tehlike gelebilir mi hususundaki o ince çizgi noktada Koç burcu erkekleri kendinize çok mu güveniyorsunuz? Kendinizi çok mu ım, artık ispatlamak istiyorsunuz? Ee, bir şeylere başlar iken coşkusunu verdiğiniz ve hayat mücadelesindeki o e, başlamak enerjisiyle birlikte o e, potansiyeli yakaladığınız anlarda Koç burcu erkekleri ne hikmetse birden <clears throat> Kendinizden e, çıktığınız ve kendinizi yalnızca düşündüğünüz, ben merkezci davranacağınız bir haftadan bahsediyor kartlar. Aslında siz çevrenizdeki insanlara e, potansiyel olarak bir şeylerin varlığından, potansiyel olarak e, etrafın artık canlandığından, harekete geçilmesi gerektiğinden, e, yönetimde ve yöneticilikte ya da hayatınızı idame ettirdiğiniz bir sektörde etraftaki insanların da enerjisini gözlemlediğiniz ve onlardan da kendinize pay çıkardığınız bu zaman zarfında Koç burcu erkekleri, siz bu hafta biraz ben merkezci davranıyorsunuz. Bu ben, ben merkezci davrandığınızdan, davranmanızdan kaynaklanan durumla aslında siz artık e, idam ettirilmek, ya idam ettirilmek derken e, yanlış anlaşılmasın, hayatınızın birilerinin yönlendir, yönlendirmesi, birilerinden direktif almak, birilerinin artık sizi e, hazırlayıp işe göndermesi ya da size hadi şunu da yapalım, bunu da yapalım diye direktifler vermesinden inanılmaz derecede sıkıldığınız için, yani birileri sizi koruma altına alırken siz artık bu hafta artık beni koruma altına almayın, ben kendi başıma iyiyim, beni lütfen yalnız bırakın, bir işime karışmayın dediğiniz bir haftadan bahsediyor Koç burcu erkekleri için kartlar. Sayın Koç burcu erkekleri, sizin e, bu hafta evet tek başınıza bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz, tek başına bir yerlere gitmek isteyebilirsiniz, tek başınıza mücadele verirken etrafınızdaki insanların da sizinle aynı şekilde mücadele verdiği ortamlarda bazı evraklar, bazı kağıtlar, bazı durumlarda <clears throat> biraz farkındalığınızın yüksek olması gerekiyormuş Sayın Koç burcu erkekleri. Şunun sebebiyetinden ki enerji akımı bu hafta inanılmaz derecede yüksek olacak ve bu yükseklik doğrultusunda havaların da ısınmasıyla birlikte açlık, tokluk hissinin, hararetin ya da bir şeyleri yetiştirebilmek ya da kendinizi gösterebilmek ya da verdiğiniz o mücadelede kendi potansiyelinizi yaratmak için bir takım şeyleri acele olarak, yani şeytanın tam böyle sevdiği zamanlar, acele işe şeytan karışır e, durumundan mütevellit. Sayın Koç burcu erkekleri, evraklar, kağıtlar, sunumlar, yazılar, e, vermiş olduğunuz referanslar, başvurmuş olduğunuz iş başvurularınız, her neyse lütfen dikkatli okuyun. Lütfen e, Poliçelerin sahte mi, sahte olup olmadığına e, ya da bir poliçe düzenliyorsanız başınızın belaya girebileceğini gözlemlendiğinizin e, ve başınızın belaya sokulacak olan işlerle e, biraz savrulacağınız bir zaman dilimi sizi bekliyor. Lütfen kağıtlarla ilgili olan kısımları çok dikkatli okuyun. Evraklarınızı gözden geçirin. Atlamış olduğunuz ya da vermiş ver, verecek olan bilgileri lütfen e, dikkatli bir şekilde <clears throat> incelemeniz gerek. Çünkü e, bu hafta melekleriniz sizin e, pek fazla sizin e, düşüncelerinize, sizin hayat felsefenize, sizin yaşam tarzınıza ve sizin e, aşk hayatınıza, sizin iş hayatınıza, sizin insanlarla olan diyaloglarınıza pek memnun kalmamışlar. Çok memnun kalmadıkları için şeytan azapta gider, şeytan azapta gerek e, mevzuyatından dolayı e, kendi kendinize başınıza aşabilecek belalar bünyesinde Koç burcu erkekleri özellikle evraklar, imzalar ve imza sürgüleri vermiş olduğunuz e, sözlü ya da yazılı olarak tutanak tutulduğu yerlerdeki o mevzuatlarda ki olaylarda sizin e, çok dikkatli davranmanız, ağzınızdan çıkanı kulağınızın duyması ve yazılanı okuduğunuz yazıyı iyi iyi anlamanız lazımmış. Kaçırdığınız bir noktada önümüzdeki haftada bakacağım. Ee, sizin artık ne işlerle uğraşıyorsanız bu işlerde başınızın belaya girmesi bir imza ve bir e, kağıtla ilgili bir e, sözlü ya da sözlü demeyeyim. Yani bu yazınsal bir şeyler var. Onları çok dikkatli okuyun. Evet, çok her şeye başlıyorsunuz, her şeyi yapıyorsunuz. Belki de bir yerden e, ürün geldi, ürünleri alıyorsunuz. Ürünlerin sahte mi değil mi bile incelemeniz gereken bir zamandan bahsediliyor. Çok dikkatli olmanız gerekiyormuş. Siz zaten hani kendi başınıza, kendi işimle, e, kendi potansiyelimi göstereceğim zihniyetiyle iş aşkını bir imza hususunda kendinizi yakmayın der Koç burcu kadın, Koç burcu erkekleri için kartlar. Koç burcu erkekleri bu hafta dikkat etmeniz gereken hususlar bu şekildeydi. Umarım ya, yani bir evlilik hususunda da Aşk anlamındaki, e, sevgili anlamındaki bir hususa bakıldığı zaman evet, yeni bir aşk var, yeni bir ilişki var, yeni bir ev var. Belki de evlilik hazırlıkları yaptınız. Evlilikle ilgili bir süreçten geçiyorsunuz. Bu evlilikle ilgili süreçlerde de kendinizin çok aşık hissedebileceğiniz, hiçbir şeyi gözünüzün görmeyeceği, aşkınızdan dolayı belki de kadın öyle bir kadındır ki afet eder ya, aklınızı başınızdan almıştır. Hani, hani hiçbir şeyi okumadan, incelemeden satın almışsınızdır veya gözden kaçırdığınız bir durum olmuştur. Sonuçta potansiyel bir enerji içerisindeyiz ve bu enerji de sizin e, sektörel anlamda başınızı döndürecek bir kadının sektörel anlamdaki vereceği zarardan bahsediyor. Yani kadınlar da bir şeytan yani, bu da gözden kaçırılmasın. E, Sayın Koç burcu erkekleri, evraklar, kağıtlar, e, neyse o işle ilgili alanınızdaki alandaki kağıtlarınız, imzalarınız, e, verdiğiniz referanslar ya da adresler, çok dikkat etmeniz gereken bir hususmuş. Belki de bir adresle ilgili bir iş yapıyorsunuz. Oradaki e, adresteki doğruluk bilgileri, yanlışlık bilgileri, bunlar hep böyle bu hafta sizin başınızdaki problemlerden, ya bunu çok fazla uzatabiliriz yazı, yazıya döktüğümüz zaman. Bunlarla ilgili dikkatli olmanız gerekiyormuş Sayın Koç burcu erkekleri. Kendinize iyi bakın. Haziran'ın ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olup butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.